Değerli güreş severler, yeni bir Atasporumuz güreş programıyla daha Rumeli Televizyon ekranında yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, Türkiye'nin ve dünyanın haftalık olarak yayınlanan güreş programlarının lideri, öncüsü Atasporumuz güreş programı ve aynı zamanda Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenen güreş programı. Yılın televizyon ödülü, iki bin on yılının güreş programı ve yılın televizyon ödülünü almış Atasporumuz güreş programı yine güreşin ve güreşçinin yanında olmaya devam ediyor. Evet, ben buradan yine bir ilki gerçekleştirmek istiyorum. Bir kampanya başlatmak istiyorum. Bu kampanyanın içeriği de şu. Geçtiğimiz günlerde Kırklareli Babaeski Sinanlı beldesinden güreş hakemlerimizden Ali Osman Özçetin, Babaeski Belediye Başkanı Sayın Şükrü Hacı ziyaretinde Babaeski'den çıkmış başpehlivanların heykellerinin Babaeski'ye dikilmesi yönünde bir önerisi vardı. Biz de bu öneriye katılıyoruz. Ee, ve aynı zamanda Kırkpınar bin dokuz yüz seksen bir yılı ağası Sayın Mehmet İriş de Babaeski'den başpehlivanların yanı sıra Kırkpınar ağası Sayın Doğan Görkey'in de olduğunu ve Kırkpınar Başcazgırı, kırk yedi yıllık Başcazgırı Sayın Şükrü Kayabaş'ın da bu listeye eklenmesini ve onların da heykellerin dikilmesi yönünde bir önerisi vardı. Ben de buradan Atasporumuz güreş program yapımcısı olarak Ali Osman Özçetin'in bu önerisine katılıyorum ve ben de buradan bir Akhisarlı olarak Akhisar Belediye Başkanı Sayın Salih Hızlı'ya buradan seslenmek istiyorum. Akhisar'ımızda yetiştirdiği başpehlivanlar var. Rıfat Güreşen, namı değer Manisalı Rıfat. Mustafa Yıldız, namı diğer namıyla şanıyla Akhisarlı Arap Mustafa. Evet, bunlar da Akhisar'ın yetiştirdiği değerler. Akhisar'ımızın müstesna bir köşesine, örneğin yeni bir gölet yapıldı. Oraya Sayın Belediye Başkanımızdan, Salih Hızlı'dan Kırkpınar başpehlivanlarımızın heykellerinin dikilmesini buradan ben de öneriyorum. Aynı zamanda diğer belediye başkanlarımıza da bu öneriyi götürmek istiyorum. Bunu gerçekleştirmiş belediyelerimiz, köylerimiz, illerimiz ve ilçelerimiz de var. Örneğin Edirne İpsala ili Kelaliço köyünde koyun yeri olan köyün ismi Aliço Pehlivanköy olarak değiştirildi. Kelaliço'nun heykeli köy meydanına dikildi. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde Edirne'de yapılan bir kapalı spor salonuna Kel Aliço'nun ismi verildi. Tekirdağ'a gidiyoruz. Tekirdağ'da Hüseyin Alkaya Pehlivan'ın, e, Karamürsel'e gidiyoruz. Ahmet Taşçı ve Aydın Demir'in heykellerini görüyoruz. Ben buradan belediye başkanlarına seslenmek istiyorum. Bu önerimi dikkate alın. Çünkü e, altı yüz elli yıllık tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesine girmiş. Bu tarihi geleneğimiz gelecek kuşaklara aktarılması yönünden bu değerlere sahip çıkılması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü e, bakıyoruz kavunun, karpuzun, mısırın, horozun heykellerini dikiyorsunuz. Kırkpınar altı yüz elli yıllık Kırkpınar'ımızın baş pehlivanlarında heykellerini dikmek sizlere yakışır diye düşünüyorum. Evet değerli güreş severler, bu hafta da programımızda Türkiye Güreş birinci Liglerinden görüntülere yer veriyoruz. Geçtiğimiz günlerde hafta sonunda Türkiye'mizin sekiz ilinde, sekiz ayrı ilinde yirmişer takımın katılımıyla serbest ve Greco-Romen güreş ligleri başladı. Görüntülerimiz güreş liglerinden hep birlikte izliyoruz. Şu anda Türkiye serbest ve Greco-Romen güreş ligleri başladı. İstanbul Bahçelievler Hasan Doğan Kapalı Spor Salonu'ndayız. Evet, Bahçelievler Belediyesi'nin ev sahipliğinde Tokat İl Özel İdaresi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Belek Belediyespor şu anda güreşlerini yapıyorlar. Maçlar az önce başladı. Birazdan özel röportajlarla ve görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. Minderlerde heyecan başladı. Türkiye Büyük Erkekler birinci Ligi serbest ve Greco-Romen stilde dört Aralık Cumartesi günü sekiz ilde yirmişer takımın katılımı ile başladı. A grubundaki müsabakalar Bahçelievler Belediyespor'un ev sahipliğinde gerçekleşti. İstanbul Bahçelievler Hasan Doğan Spor Kompleksi'nde yapılan müsabakalar çok sayıda güreşseverlere heyecanlı anlar yaşatırken olimpiyat, dünya şampiyonları, karakucak ve yağlı güreş baş pehlivanlarını yakından görmenin mutluluğunu yaşadılar.
Karşılaşmaları ev sahipliği de yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş Genel Müdür Yardımcısı eski milli güreşçi Serhat Karadağ, geçtiğimiz haftalarda birçok önemli organizasyona ev sahipliği yapan İstanbul'un önümüzdeki günlerde de ve senelerde yine aynı şevkle ve istekle sporun başkentine, İstanbul'umuza hizmet edeceğiz diyerek Rumeli Televizyonu Atasporumuz güreş mikrofonlarına şöyle konuştu.
Evet, e, güreş liglerinin başlaması e, çok çok iyi oldu. Burada arkadaşların, güreşlerimizin performansları da ortaya çıkmış oluyor. Biz de büyükşehir olarak üzerimize düşen her türlü desteği veriyoruz. Yani geçmişte e, olduğu gibi yine bugün Sayın e, Başkanımız sağ olsun, e, Kadir Topbaş Başkanımız e, güreşe çok çok önem veriyor. E, geçmişteki Cumhuriyet Kupası, Avrupa e, Serbest Güreş Liglerinde e, Büyükşehir ilk defa da e, takım halinde şampiyon oldu. Liglerde şampiyon oldular, Avrupa şampiyonu oldular.
E, şimdi önümüzde inşallah iki bin on bir Dünya Şampiyonası yapılacak. E, İstanbul'da Sinan Erdem e, salonunda yapılacak. Sinan Erdem biliyorsunuz dünyanın, Avrupa'nın en güzel salonlarından bir tanesi. E, İnşallah bu iki bin on ikide spor başkenti olmamız münasebetiyle de iki bin on birdeki Dünya Şampiyonası'nın e, belki son yılların en güzel organizasyonu olacağından e, şimdiden ilan edebiliriz. Büyükşehir olarak, e, spor olarak üzerimize düşen her türlü desteği biz vermeye hazırız inşallah. Evet, bunun devamı gelecek zaten e, sağ olsun yani Büyükşehir Belediye Başkanımız e, ve e, Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Başkanı Göksel Gümüşdağ e, çok e, başarılı bir yönetim sergiliyorlar. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi özellikle bir e, yani bütün olimpiyatlarda, dünya şampiyonlarında e, çok güzel sporcuları barındırmakta ve büyük madalyalar almakta. E, biz bunların sayısının artmasını istiyoruz. Ankara'da Ankara Büyükşehir Belediyesi, Bursa'da Bursa Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli'nde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi sağ olsun, yani bunlar ne kadar çoğalırsa Türk sporu o kadar ileriye gider inşallah.
Müsabakası için Mehmet Bey Ece Karaca Ahmet Mehmet Bahçelievler Belediyespor Mavi Bayrağı hazırlansınlar.
Karakucaklarda ve yağlı güreşlerde birçok şampiyonlukları bulunan Sait Bingöl ve geçtiğimiz yıl altı yüz kırk dokuzuncu Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin finalisti Ali Gürbüz'ün görüşlerini alıyoruz.
Ben e, ufaklıktan beri aslında yağlı güreş yapıyordum. E, iki bin beş yılında da mindere başladım. Minder güreş yapmaya başladım. Gençlerde Avrupa üçüncüsü, dünya üçüncülüğü kazandım. E, Kırkpınar'da bu sene başpehlivan ikincisi oldum. Başta final yaptım. E, hem yağlı güreşi e, götürüp e, hem de minder güreşinde ülkemize e, madalyalar getirmeyi e, umuyoruz. Bu sene de Dünya Şampiyonası İstanbul'da. Oraya iyi hazırlanıp inşallah e, milli takım kadrosuna girip orada hedefimiz e, madalya almak, şampiyon olmak yani. Öyle.
Ee, önümüzdeki sene için Kırkpınar'da gene iddialı mısın?
E, bu sene, önümüzdeki sene için Kırkpınar'da yine iddialıyım. Ama bu sene birinci hedefim minder. Minderde takıma girmek. Kırkpınar'da da yine iddialıyım.
Tamam, teşekkürler. Evet Sait Bingöl, siz de Karakucaklar'dan tanıdığımız güreşlerdensiniz.
Evet, ben de aynı Ali arkadaşımız gibi temelimiz Karakucak'tan gelme ama tabii ki her güreşçinin gönlünde yatan Türk bayrağını dalgalandırmak, İstiklal Marşımızı okutmaktır. Benim de gençlerde, büyüklerde birçok madalyam oldu. Gençlerde Avrupa ikinciliği, dünya üçüncülüğü, büyüklerde üniversite oyunlarında birinciliğim var. Bizim amacımız bu sene ülkemizde yapılacak dünya şampiyonasında ülkemizi temsil etmek. Tabii iyi olan inşallah aramızdan iyi olan seçici takıma girer. En iyi şekilde ülkemizi temsil eder.
Selam topuklara oğlum, topuklara, topuklara. Çek önünü. Bomboş. Dayanma, dayanma, topuklara. Oğlum boşaltsana Selam, dayanma ya.
Bir defa. Bir daha. Selam, bir daha topuklara. Sağlam, dıştan, selam, dıştan. Canlı. Bozarak, evet, başlayacağım. Bozarak, çıkar kafayı, selam, sür şimdi, sür. Çıkar kafayı.
altı yüz kırk sekiz ve altı yüz kırk dokuzuncu Tarih Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin baş pehlivanlığını kazanan Mehmet Yeşil Yeşil, Belek Belediyespor adına Minder'de de aynı başarıyı yakalamayı düşündüğünü ve bunun için Minder'de de takım ruhuyla hareket ettiğini belirterek mikrofonlarımıza şöyle konuştu.
Ee, şimdi bu hafta bir hafta önce biz e, Tokat Belediye Plevne Spor'dan e, birinci ligde müs- müsabakalara katılıyordu. Biz onlardan birinci ligdeki haklarını alarak Belek Belediye Spor Kulübü olarak birinci liglerde güreş yapmaya başladık. E, burada başkanımız Sayın Yusuf Mece'nin çok büyük emekleri var. Buradan kendisine iki galibiyetimiz, bir mağlubiyetimiz oldu ama takım olarak hediye ediyoruz. Burayı bu hafta ikinci olarak tamamladık. E, gruptan çıkmadan da ilk ikiye girmek gerekiyor. Bunun için e, güzel maçlar çıkarıyoruz. Puanlarımızı da aldık. Haftaya da e, Tokat'ta gerekli puanları alarak e, bir üst tura e, çıkma için e, inşallah başarırız. E, buradan e, ben Yağlı'da tanıyor herkes. E, bu Minder'e de iki bin altıda Avrupa Şampiyonu Dünya Üçüncüsü olmuştum. E, İnşallah Minder'de de Yağlı'da da her ikisini devam ettirmek için mücadele edeceğim. İşte kışın e, bizim yağlı sezonumuz yeni kapandı. Lig maçlarımız başladı. Biz iki kulvarda mücadele etmeye başladık. İnşallah E, burada da başarılı sonuçlar alarak Antalya'mızı, Belek'imizi layık olduğu yerlere taşırız. Mücadele etmeye devam edeceğim. Ben Türkiye Şampiyonası'na, Yaşar Doğu turnuvasına girerek Avrupa Şampiyonası ve ülkemizde İstanbul olacak Dünya Şampiyonası'nda da takıma girmek için mücadele edeceğim. İnşallah bunu da başarırım. Ee, ülkemi e, iki bin altıda olduğu gibi o gururu tekrar yaşatmaya çalışırım. Ee, İstiklal Marşımızı okuyarak e, tüm dünyada Türkiye'nin e, ağır sikletleri bayrağını en zirveye taşımaya çalışacağım.
Ee, Kırkpınar'da da iki defa üst üste birinci oldum. Bu sene de önümüzdeki sezonda artık üçüncü defa olup altın kemeri temelli almak istiyorsun inşallah.
Evet, e, tabii ki bu temennimiz Antalya'da bir ilk e, yaşanıyor. E, ilk kez bu kadar Antalya bir altın kemer sahibi olmaya, bedi sahibi olmaya yaklaştı. E, bunu başarmak için kulübümüz olsun, başkanımız bize bütün imkanları sunuyor. Kulüp arkadaşlarım, hocalarım hep birlikte planlı, programlı ve e, düzgün bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah emeklerimizin karşılığını alarak e, altın kemeri Antalya'ya götürmek en büyük hedefimiz. E, bunu da Allah bize inşallah nasip eder. Hayırlısı diyorum, yani olmazsa da e, zorlayacak bir şey yok. Ol, hakkımızda hayırlısını versin Allah. E, amacımız almak ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapmaya mücadele edeceğiz.